Nerede kaldı bu adam ya?
3 ay.
Vay doktor.
Vay be, takma bıyık değil mi?
Bravo. Mersi. Yeni proje. Hayırlı uğurlu olsun.
Doktor kozmetik işine benzemesin.
Bir dakika sakin ol. 1, 1, 1, 2. Öldü mü? Hayır. Unut onu. Unut. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Ana.
Hadi iyi akşamlar.
Ya dur otur bir dakika ya. Yok ya korkmayın ya. Yok öyle bir şey ya. Korkma ya. Korktum. Korkma. Domates. Peynir. Susam.
Ha.
Böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Ha böyle fosforlu.
Değil böyle janjanlı.
Böyle civcivli.
Ya böyle kımıl kımıl işte ya.
Tamam tamam anladım.
Al janjan işte kafa karıştırma. Tamam.
Tamam tamam.
Davul fırın.
Kolay.
Bir de para sayma makinesi.
Vay.
Oo güzel.
Öyle.
Doktor. Bir yamuk olmaz değil mi?
Ne tarz bir yamuk? Ay, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen 4'e ayarla, sen de 2 saat geri al. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene. Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir?
Doktor bu ne?
Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a veren benim abicim. Adamlar geçen gün geldi, diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? 2000 tane hazır olacak. Sabaha sende 2000 tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar janjanlı olmamış.
Kımıldamayın. Topla, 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum.
Tamam.
Yiyorduk, siz geldiniz abi.
Alın şunları, şunu da alın. Ne oluyor ya?
Beyefendi, taklit Doritos Alaturka yapmaya utanmıyor musunuz?
Eğitim şart. Kardeşim bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana çıkarın.
Hadi. Hadi atla.
Doktor yaktın bizi.
Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya.
Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok.
Televizyona çıkarsa kötü.
Abi çalıyor.
Ver bakayım.
Alo. Doritos mu? Hayırlı olsun, yeni model çıkarmışsınız. Maviş paket olan. Çörek otlu kırmızı biber diyor. Ya bana bak, sen bunun reklamını yapacak mısın? E tabi yeni ürün, bangır bangır reklam yapmaz lazım. <laughs> Gül gül sen gül. Bana bak, o reklam olmayacak. Reklam yıldızınız elimizde.
Ben mi?
Dur lan. Alo, dinle beni. 2 milyon yeni Türk lirasını Mithat Paşa stadının ortasına getireceksin. YTL, YTL, öyle kağıt 2 milyon değil. Sesini mi duyacaksın? Duy bakalım, duy. Sloganı bir söyle.
Yiyin gari.
Duydun mu? Rahatladın mı şimdi? Ne? Leyz mi?
Eyvah.
Ne Leyzi ya? Sen Leyz'de mi oynuyorsun?
Oynuyor. <laughs> Oynamıyor ama.
Alo, dur kapat şimdi sen. Sen kapat, ben arayacağım şimdi.
Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu közlenmiş kırmızı biberlisi çıktı.
Oğlum sizin doğru dürüst bir işiniz yok mu? Bana bak.
Teyze yapma, kızıyor.
Alo, reklam yıldızınız elimizde.
Kardeşim yanlış yoldasın bak, benim Doritos'la ne alakam var görmüyor musun ya?
Görüyorum, görüyorum. Cips reklamından önce çıktın. 20 senedir çıkıyorsun sen. Uyanık. Alo.
Konuşma.
Kaç para veriyorsunuz buna?
Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu közlenmiş kırmızı biberlisi çıktı.
Yok abi yok. Vallahi yaşamıyoruz. Vallahi bak. Aslında haftada 2 gün kaçacaksın en az. Tüpü kapa, boşa yakma.
Batılı insan öyle değil ha.
Değil.
Bak adam 100 yaşına gelmiş halen tatile geliyor ya.
Gelir abicim. Bizde o duygu yok. Duygu eksik. Bak milyarlık tekne sorsan o tadı alamaz.
Evet abi, milyarlık tekne adamın ağzında tat yok.
Neredin sen? Değil, değil.
Milyarlık tekne
Sonraki laf, sloganı laf.
ağzında tat yok. Doktor korkuyorum.
Korkma. Gel buraya, gel buraya. Fırla. Bakkaldan 20 tane Doritos Alaturka. Fırla. Yürü bak. Bu tekne kaç milyar? Saçmalama evladım. Merhabalar. Şöyle demli bir çayla Doritos Alaturka alır mıyız?
Şermin, Alaturkacı gelmiş.
Bir sor bakalım.
Ay daha yeni sushi yedik ama hayır diyemeyeceğim doğrusu. Alalım.
Kaç çay?
Ay çok şekerler, çay da var.
Doktor korkma, korkma. Yavaş, yavaş yakacağım, bir yakacaksın. Ürünümüzün bir özelliği de bak suda batmaması. Ne kadar güzel.
Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok.
Su çok sıcak, çok. Önce soğuk ama insan alışıyor bak.
İşte bir kampanya daha bitti Ersin.
Zaten kampanya dediğin bir yıl, 1,5 yıl sürer. Şurada kalmış 3 gün, boş ver ya.
Hayır Ersin. Bir gün, bir saat bile kalmış olsa bir kişiye daha Doritos Alaturka'yı sevdirebilirsem ne mutlu bana. Misal şu küçük yavru Ersin. O bizim geleceğimiz. Şunu al ayrı bir yere koy. Pardon annesi. Ve öğrenciler, öğrenci kardeşlerimiz. Doritos Alaturka'nın aşığı insanlar. Bu da mı reklam? İşte doktorlar. Doritos Alaturka ellerinde. Ve kadınlar, kadınlarımız. Beş çaylarında Doritos Alaturka'yı ikram eden insanlar. Bu da mı reklam? Ve işte bütün Türkiye, Edirne, Ardahan, Soma, Tunçbilek, Seyit Ömer ve Tavşanlı. Türkiye'nin sevdiği bu tadın reklamını yapmak ayıpsa o zaman bütün bu insanlar da bu ayıbın içinde. Çal Yavuz abi, bu tat için.
When you just dream about it, I can see it in your eyes. When you feel that you can do it, you can easily realize. You can easily, you can easily, you can easily, you can easily realize. You can realize.
Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok.
Doktor!
Oğlum getir lan.
Doktor korkuyorum.
Şarkı bitince getirecektin onu. Dön şöyle, şu yana dön. Şarkı bittiği zaman getir demedim mi sana?